Zamanın derinliklerinde bir isim yankılandı. Huitzilopochtli. Hazır mısınız? Gökyüzünün savaşçısı Huitzilopochtli her sabah güneşi doğudan batıya taşır. Karanlığın güçlerine karşı amansızca mücadele eder. Onun doğuşu bile bir destandır. Annesi Coatlicue, yılanlarla bezeli elbisesiyle karnındaki bebeğini beklerken diğer tanrıların öfkesine maruz kalır. Fakat Huitzilopochtli ışığın kılıcıyla dünyaya gelir ve savaşın tohumlarını eker. Huitzilopochtli'nin gücü karanlığı püskürtmek için daima beslenmelidir. Aztekler, tanrılarına olan bağlılıklarını kanlarıyla sunarlar. Her kurban güneşi bir gün daha yükseltmek içindir. Piramide Del Sol'un önünde toplanan kalabalık, Huitzilopochtli'nin kudretini gökyüzünde görür. Duaları savaş tanrısının kulaklarına ulaşır. Huitzilopochtli sadece güneşi değil, Azteklerin ruhunu da aydınlatır. Onun efsanesi her gün yeniden doğar ve gökyüzünde alev alev parlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.